Madem ki ezan-ı Muhammedi başladı, yine söyleyeceğimiz birçok meseleyi söyleyemedik. Hiç olmazsa ezan bitinceye kadar mühim bir meseleyi size söyleyeyim. Biz erkeklerin dar pantolon giymeleriyle, yatak aşörtmeniyle, caddede gezmeleriyle mücadele ederken, ula bir geldim Ankara'ya baktım ki pantolona, yatak pijamasına rahmet okutacak şekilde koca koca adamlar kısa donla caddede geziyorlar. Şortla caddede, bunu da ilk kez burada gördüm yani. Bak, böyle giyinen sevgili genç kardeşlerim, sizi kınamıyorum, ayıplamıyorum. Ama dinin hükmünü de söylemeye mecburum. Allah rızası için merhamet edin. Caddede şortla gezen bir erkek bir haram işliyor. Niye? Allah'ın hem Müslüman kadına hem Müslüman erkeğe emrettiği bir tesettür mefhumu vardır. Örtü sadece kadına farz değildir. Erkeğe de farzdır. Kadın tepeden tırnağa vücudunu örtecek, erkek affedersin caddede bilmem ne gezecek. Böyle bir dünya yok. Erkeğe de örtü farzdır. Allah erkeğe örtüyü farz ettiği halde caddede şortla gezen erkek, caddede gezince bir haram işliyor. O şortla namaz kılarsa evinde iki haram işliyor. Bir, şortla gezme haramı, iki, şortla Allah'ın huzuruna durma haramı. İki haram işliyor. Camide, bak camide şortla namaz kılınca, camide şortla namaz kılınca da üç haram işliyor, üç. Niye? Bir, caddede şortla gezme haramı, iki, şortla namaz kılma haramı, üç, şortla camiye gelip camide namaz kılan diğer Müslümanların onun haram olan vücudunun bölgelerini görmeye insanları mecbur bırakıp hem kendi namazını hem de insanların namazını ifsat etme günahını işliyor, üç günah işlemiş oluyor. Caddede bireysel gezmek bir günahtır, şortla. Evde bireysel şortla namaz kılmak iki günahtır. Camide şortla namaz kılmak üç günahtır.
Diğerlerinin de namazına mani oluyorsun. Ben şimdi şurada namaz kılarken bir erkeğin baldırını bacağını gördüğüm zaman, namazın içinde baktığım zaman onun namazı zaten baldırını bacağını gösterdiği için gidiyor. Ben de bakınca benimki de gidiyor. Ya hoca efendi kötü zamanda yaşıyoruz, böyle söyleme millete, gelsin de nasıl gelirse gelsin, Mevlana demiş ki ne olursan ol gel. Yok kardeşim, böyle bir şey yok. Mevlana ne olursan ol gel demiş de geldiğin gibi kal dememiş, gel değiş demiş geldiğin yerde. Ne olursan ol gel, yani Hristiyan da olsan gel. E sonra ha geldim, sonra sonra Hristiyan olarak devam etme, Müslüman ol. Yani ben kılmam kardeşim, kılıyorsam da böyle kılıyorum, kabul ediyorsa etsin, etmiyorsa da etmesin gibi bir hava oluşmuş oluyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Estağfirullah, huzu zinetekum inde kulli mescidin. Ey müminler, her namaz için mescide gittiğiniz zaman en güzel elbiselerinizi, bedeninizi en güzel şekilde örtecek şekilde giyinin, öyle gidin diyor. Donla gelin demiyor. Bunu da burada gördük. Dediğim gibi kınamıyorum ama hiç olacak iş değil. Zerre kadar şeksiz, şüphesiz, ihtilafsız, ittifakla bu iş haramdır. Caddede olunca bir haramdır, evde olunca iki haramdır, camide olunca üç haramdır. Muhterem Müslümanlar, Allah rızası için rica ediyorum. Bu giyim, kuşam, kılık, kıyafet, cübbe şalvar giyin, sarık sar, sarın, bir tutam sakal bırakın, fistanla gezin demiyorum da mübarek donla da gezmeyin da. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.